Efecan bulduğum şeye inanamayacaksın.
Kanka buldun mu harbi?
Çok korktum biliyor musun az önce?
Kanka ananı avradını.
Ne gibi?
Şey yapın, F5 açın, kameraya doğru bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival serinin 2.
Efe.
bölümünü
Gelin şöyle yapalım, Mertcan da arkada dursun.
Mert neredesin, gel.
Gel gel biraz şöyle duralım. Gelin burada duralım. Mertcan da arkada balık tutmaya balık tutsun. Aynen.
Tamam hadi.
Ya da bir dakika Efe. Ben şey atayım.
Ha.
Ender incisi atayım. Ekran şey yaparsın. Kapak yaparsın.
Tamam.
Atıyorum.
At.
Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın.
<laughs>
Oğlum abi.
Kaç balıklarımı
Efecan.
Mertcan'la biz şeye çıkacağız. Gezmeye çıkacağız.
Ne gezme ne yani?
çıkacağın zaman haber ver, ben balık tutmaya devam ediyorum.
Uyuyalım bir uyuyalım gündüz olsun hadi.
Kanka ben şu mavi yatağı alıyorum burada. Kiminse artık aldım.
Efe senin zaten şu an seni gideyim miydi amına koyayım?
Zaten benimdi galiba.
Uyu amına kodum.
Oğlum şu uyurken chatler gözükecek.
Öncelikle Mert Bey'in yaptığı mükemmel balıkçı odasını herkese göstermek istiyorum.
Mert Bey'i bir oklamak istiyorum burada.
Amına kodum.
Mertcan Bey, burada tam olarak ne yapıyorsunuz? Allah beni oklama. Bir sürü servet değerinde elmaslarımız var.
Amına korum şimdi senin.
Soy abi, soy abi, soy abi.
Tamam.
Tamam toplanalım bir abi.
Var tabii amına.
Gideceğiz
Ben
Biz maden yapamadık.
şimdi onu bir konuşalım.
diyorum ki ben diyorum ki biz Mertcan'la abi şuradan geçeceğiz.
Bir toplanalım abi, onları konuşalım. Gelin.
Bir etrafı turlayacağız. Köy möy varsa bakacağız.
Abi Mertcan gelsene.
Tamam.
Dur bir ama.
Ben bir tane
Şimdi beyler öncelikle şuraya bence bir çadırımızı kurarak başlayalım.
Tamam gel.
Nasıl zıplıyorsunuz lan bundan?
Abi bir toplanın. Bir toplanın.
Efecan koşarken şöyle tam bastığında zıpla. Tam zıplaman lazım bak. Zıpla tuşuna basman lazım. Koş koş.
Yapacağız. Bak bak beni izle. Bir tane at bana.
Bitti amına koyayım.
Heh, tamam. Neyse dur. Şimdi beyler. Şimdi Efe ne demek istiyorsun?
Bence diyorum ki bir kamp çadırı yaparak şuraya başlayalım. Eşyalarımızı hazırlayalım, koyalım.
Tamamdır. Ha, bu görev kimin?
Bizim birazcık koyun kırpmamız lazım.
Sizden birinin.
Beyaz koyun yünü lazım.
Görev ayrımı yapmamız lazım. Aynı anda birkaç iş yürüsün.
Tamam.
Tam bak tarla yapısını Mertcan'la
Oğlum benim yapının oraya yaparız işte.
biz yapalım mı o yapıyı?
Tamam tamam. Tamam tamam okey.
Tamam gel Mertcan abi gel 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 malzemeleri alalım.
Maden lazım aslında.
Ben de yün kırpmaya gidiyorum
Oğuz.
O zaman yapıdan önce biz Mertcan'la bir geziye
biraz koyunlardan.
Biz keşfe çıkalım
Dur
çıkalım abi.
ya.
Gel Mertcan.
ben de geliyorum.
İki stek kadar şey lazım, yün lazım.
Bir kesil oldu.
Oğlum sen delirmişsin. Allah amına kodum. Çıkacağım bak ben bu Discord'dan şimdi ha.
Mertcan.
<chuckles>
O fındık yazan ellerini sikeyim senin.
Ben yazmadım. Babam yazmış.
Oğlum güm diye bir patlama sesi geldi. Mertcan öldü ama.
Ne oldu?
Ulan. Patla.
Elhamdülillah.
Abi shift basıyorum sadece koşmak istiyorum. Koyayım ya.
O
Ne oluyor?
Şöyle.
ses neydi lan?
<laughs>
Bir anda öldü amına.
Çok yaşa Ahmet.
Beraber.
Ya! <laughs> Alışacağım ama başka tuşlara nasıl alışacaksın hemen?
Bak.
Oğlum çok fazla mob var etrafta ya.
Bak.
Işık lazım bize.
Oklayacağım şurada onları benden.
Bir dakika, ben yukarıdan bir tane boş kese vardı. Onu alacağım.
Bir daha. Keseyi bana ver.
Aha elmas.
Kası yokmuş.
Sculk sensörünü buldum.
Onu tutmamız lazım.
Sculk sensörü. Mertcan gel şu demirleri kazak ya. Bu demir zincirler
Nerede Efecan o eleman?
yapılarda lazım olur.
Ne var olacak mı?
Geldim.
Gördüğünüz gibi. Aşağı düşme creeper.
Ben oha.
Can vs iskelet kim alır?
Dedim ya sana. Ben bir yere kafa...
Ben kendimi
Selam canım, ben amcanım.
Ahmet sen mizah yapmasana. Ben burada can çekişiyorum. Sen
Uf Efecan tam bir geçit değil mi ya?
Evet gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum iyi misin?
Aa!
Mertcan'ı rahat bırakın lan.
Amına ki.
biraz bana ok ver. Oklarım hiç oldu biraz. Yüzeyde tek efe var şu an.
Tamam Efe kastım odunu, biz taş maş kasıyoruz burada.
Getir bakayım şu kovayı.
Oğlum attım onu, attım ben balık taşımak istedim.
Taş aynen Efe taş. Taş, demir.
Sakin ol.
Ya hak.
Efecan artık girmemiz lazım.
Ya bak.
Oo Ahmet gel gel. Yol var.
Gel buraya ve aşağıya bak.
Yukarı gel yukarı. Oradan sol yap.
Şu küçük delik nereye çıkıyor olabilir ki?
Ara bir yer var.
Kaç.
Allah ne bulduk Ahmet.
Misin?
İşte bir delik var.
Ahmet.
Aynı yere falan mı çıkacağız acaba?
Demir damarını gördün mü? Nerede Efecan o eleman?
Lazım olacak şu an.
Ananı.
Ben de kırayım.
Creeper'ı patlatıyorum ben.
Nerede gördün mü?
Aha, aşağıda şeyler var. Var.
Onlar var da şey nerede?
Koyayım dur ya.
Yapma.
Efecan bulduğum şeye inanamayacaksın.
Oğuz çok korktum biliyor musun az önce?
Kanka buldun mu harbi? Kanka ananı avradını.
Az önce çok korktum Oğuz.
Ne buldunuz lan?
Gene yanlış bir şeye bastım.
Antik kent.
Shift'e bastım.
İşte bu. Keşfimizi sonradan değerlendireceğiz. Koordinat alalım mı yoksa yolu hazır mı?
Ben aldım ben aldım.
Alın alın.
Aldım aldım.
Al, al tabii oğlum.
Nasıl gittin lan Ahmet oraya?
Kömür gibi diamond.
Efecan araya aldılar.
Değil mi?
Neredesin ya?
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ahmet
Çabuk lan çabuk.
Geliyor.
neredesin Ahmet? Beni böyle görmeni istemiyorum.
<chuckles>
Patla.
Ahmet buradaki şeyi alalım ya demirleri.
Patlama.
Birader hem demir damarı bulduk aynı yerde hem mineshaft bulduk hem de antik kent.
İsmini doğuyor. Ben sana doğru geldim. Geldim sana, geldim.
Kanka bunlar ne?
Bak.
Demir
Arkanda iki tane, arkanda iki tane.
Benim kılıcım yok ya.
Geldim.
Gel Ahmet gel Ahmet.
Geliyorum.
Dalmaya mı patlatmaya mı?
Ha kırmışım lan bunu. Tamam.
Demir mi lan bu? Demir.
Oy!
Ben o şeyi kırdım ya mineshaft'ın aman koydum.
Bir dakika bekle.
Dur bekle.
Nereye koymam gerek?
Yiyelim. Sonra devam edelim.
Ben yemeğimi yedim.
Ben yiyeceğim şimdi.
Orada orada.
Ye.
Demişken obsidyen mi kassak lan? Hazır vardın uzakta. Gel gel.
Bekle lan.
Mertcan şuraya dışarı yap. Önlem alıyorum ben de burada.
Vay vay vay. Ne güzel olmuş lan ev.
Ama şu an çok ince bak. Tek blokta durmaya çalışıyorum.
Efecan.
He.
Gel sen de şu patikada bir yürüyüşe çıkalım.
Creeper geliyor. Kaç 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 kaç.
Kanka ben kaçtım.
Şuradan da Creeper etkileşime girmez herhalde ya. Kapattım ama artık yapacak bir şey yok. Gayet iyi oldu.
Bitti mi? İkili yapıyorsun bir de, evet.
Niye yapıyorsun böyle?
Yani oldu, oldu amına.
Portal böyle yapılmıyor ki.
İkili yapıyorsun.
Efecan yüzünden kafam karıştı ama.
Aynen kanka.
Oo, Efe eline koluna sağlık.
Nasıl olmuş Ahmet? Ahmet dur, Ahmet, Ahmet
Ne oldu lan?
Eline koluna sağlık.
kaç, Ahmet kaç. Kaç kaç kaç.
Efecan aslında mekan aşağıda, gel aşağı yol çekelim gel.
Şunda mesela büyüler var üstteki sandıkta. En üstte bak, tavana bak.
Ne yapıyoruz? Dönüyoruz mu olsam?
Demek ya.
Sensin ya dönek, ne diyorsun sen?
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Tarla olacak bura.
Hayır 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 hayır. Orası tarla olmaz.
Alır oğlum.
Aynen aynen oraya diyorum. Kanka ben oradan çıktım bak. Taşlarım bile var.
Tamam kanka yani.
Tamam kanka.
Asansörlü.
Bak dönen bir ray tamam mı? Köprülü möprülü. Bak buradan böyle döne döne aşağılara inecek. Bak bu tam bir Warden mekanına iniyor. Atlasam şuradan Warden mekanı. Bak bence raylı böyle dönen bir yol. Hani GTA San'da var ya.
Evet evet.
Tamam anladınız. İyi hadi.
<laughs> Ya kanka görüşürüz.
Onlarla uğraşacağız. Bu itlerle uğraşacağız her gün.
Hayır birader.
Mesela bizim şu an acilen ihtiyacımız olan şey şu an tarla. Sınırsız bir yemek kaynağı lazım. Nerede kavga ediyorlar?
Ben bir şey yapmıyorum.
Evimin içi cayır cayır yanıyor evimin içi.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada?
Bak lav dök. Çok büyük savaş başlatırsın, ben sana söyleyeyim.
Adamlar.
Efe bu arada kural koy birader. Abi direkt bir gün banla.
Ola bana değilsin.
Kanka kimseyi kayırmak yok. Ben de olsam herkes için geçerli ya.
Ya.
Ben bir şey yaptım mı? Ben bir şey yaptım mı? Koydum, çektim. Bak.
Oğlum <laughs> ya.
Of of başladım koyayım.